Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde sizler için çok güzel yapılmış, inşaatı bitmiş bölgesinde fiyatına baktığımızda bir de çok güzel pazarlıkla karşılaşabileceğiniz bir villa alanına geldik. 3+1 ayrı mutfaklı, tam müstakil, yol cepheli, harika bir konumda çok güzel bir villaya sahip olma imkanınız bu villada mevcut. Dedik değil mi? 3+1 tam müstakil, havuzlu, otoparklı, içerisine bayılabileceğiniz bir konsepte yapılmış. Mutfağı ayrı bir şekilde inşaatı bitmiş. Zaten dış cepheden de baktığınız gibi dış mimarisi gayet göz dolduruyor ve göz zevkinizi mutlu edebilecek şekilde ayarlanmış değil mi? Böyle ufaktan ufaktan gelelim. Şöyle bir rampa yapılmış. Böyle çakıl taşlı bir seramik zemin hazırlanmış burası için. Yani rahatlıkla aracınızı böyle getirip park edebilirsiniz de bu bile yapılmış sizler için. Böyle kapımız, böyle demir kapısı yapılmış. Hem yaya hem otopark girişi için ayarlanmış bir şekilde hazır. Böyle yavaş yavaş gelelim değil mi? Böyle gelelim içeriği doğru da bir görelim içerisinde. Böyle geldik bahçe alanının görüntülerini görmeye. Kaymaz seramikler bunlar böyle parlıyor ama emin olun böyle bakın ayağımı sürttüğüm halde bile kaymıyor burası. Kaymaz seramiklerden yapılmış 60'a 120 seramik. Bahçenin birçok kısmı seramikle yapılmış. Arka tarafında bir yeşillik alanımız bulunuyor. Orayı da göreceksiniz. Bu arada biz konuşurken drone görüntülerimizi göreceksiniz. Kuş bakışını ayarlamaya çalıştık. Villamızın dört tarafında döndürdük. Emsallerine bir bakın diye. Etrafında sağında solunda yapılaşmaları görün. Konum olarak nerede olduğunu, üstten baktığımızda bahçe alanları, kuş bakışını, üstteki yandan görüntüleri tamamını görmek açısından. Çünkü biz yerden çektiğimizde böyle çatısına kadar görüntü veremiyoruz bazı yerlerde. Bu drone görüntüsü bizim için ekstra bir avantaj. Sizler için de daha neticeli, daha detaylı görmeniz açısından. Biz onu ayarladık drone görüntülerimizi denize uzaklığını anlayabilirsiniz diye. Bu arada denize lokasyonumuz 1,5 kilometrelik mesafede bulunuyor. Denize 1,5, şehir merkezine 750 metrelik mesafedeyiz. Lokasyon açısından baktığımızda bu bölge artık tutulan bir bölge. Tam müstakil villalar bölgesi artık. Burada inşaatlar azaldı. Nedeni şu, arsa paylarının yükselmesinden dolayı artık böyle tam müstakil biraz da uyguna bir villa buldunuz mu kaçırmayın derim sizler için. Satış fiyatımız neydi? Satış fiyatımız 13 milyon Türk lirası. Çok ciddi bir pazarlığı mevcut bu villamızda. Bu villamızda çok güzel bir pazarlığa sahip olabileceksiniz. Satış fiyatımız 13 milyon Türk lirası. Çok ciddi bir pazarlık var. Tekliflerinizi yorumlarda da hatta belirtebilirsiniz. Tartışırız ufaktan. Değil mi? Bu arada biz konuşurken drone görüntülerimizi gördünüz umarım. Şimdi biz geldik, giriş yaptık. Aracımızı getirdik. Bahçemizin içerisine park ettik. Onun dışında böyle arkaya doğru uzanan seramik alanımız buradan da havuz alanına doğru gidiyor. Güneş kırıcılarımız mevcut. Çim çitlerimiz yapılmış bahçe duvarları üstüne. İskanımız alınmış. Isı ve ses yalıtımlısı yapılmış. Deprem yönetmenliğine uygun inşa edilmiş. Gayet güzel. Yapı denetiminden de geçmiş bir villa alanımız. 0-1 yapıdır. 3+1 ayrı mutfaklı. Şimdi böyle ufaktan geldik. Veranda alanımızı doya doya gördük. Burada ne var? Bir havuz alanımız mevcut arkadaşlar. Havuz alanımızda Gayet rahatlıkla hem yüzebilirsiniz hem de serinleyebileceğiniz büyüklükte bir havuzunuz burada mevcut. Şimdi böyle gelelim havuzun böyle buradan çıkalım. Şurada böyle yine aynı şekilde verandalarımız var. Bahçemizin büyüklüğü çok iyi arkadaşlar. Bahçemizin büyüklüğü iyi olması gayet avantaj. Sonuçta bir villa aldığınızda sürekli içeride oturmayacaksınız. Bahçeli bir villa almışsınız. Zamanınızın çoğunu bahçede geçireceğiniz için bahçelerin büyük ve kullanışlı olması bir villada bence artı 5 demek benim gözümde. Şu böyle ufaktan geldik. Bu alanın tamamını gördük. Burada bir de ne yapılmış? Ahşaplardan 4 mevsimlik ahşaplardan bir kamelya alanı yapılmış. Yaz, kış, sıcak, soğuğa dayanıklı ahşaplar burada. Onun da böyle ahşap görünümlü kamelya alanı çok iyi. Hemen onun yanı başında ne yapılmış? Burada bir barbekü alanı yapılmış bizler için. Burada rahatlıkla mangal keyfinizi kamelya altında, havuz karşısında yapabileceksiniz. Bu çok güzel bence benim gözümde kullanım açısından da. Burada ne var? Bahçe alanımızın yeşillik alanın devamı. Çimlendirilmiş, ağaçlandırılması yapılmış. Gayet bence güzel. Burada böyle otlar içerisinde büyümüş. Bunlar temizlenir. Biz çimlerimiz ve ağaçlandırma sistemimize bakalım. Bu bahçelerin böyle az olması şehir dışındaysanız ya da yurt dışındaysanız, burada bir villa sahibi olduysanız, uzun bir süre uğramıyorsanız villanıza, geldiğinizde içerideki otların büyümesi, ondan sonra kuruduktan sonra bahçe içerisinde savrulması, havuz alanına girmesi bu kirlilik demektir. Uğraşamadığınız için bu tür villaların bahçe alanları sizler için avantajdır. Eğer ki zaten yaz kış yaşayacaksanız bu fayansları, seramikleri kaldırdık mı toprak alanı zaten ortaya çıkıyor. Böyle ufak ufak gelelim, içeriği de görelim. İçerisi çok güzel. Böyle girişinde seramik kaplamaları yapılmış. Ufaktan gelelim içeri, değil mi? Geldik içeri. İçeri kapımızı bir kapatalım. İçeri kapımızı kilitledik. Böyle geldik. Koridor alanı diyebilirsiniz. Hol alanı diyebilirsiniz. 60'a 120 seramikli. Burada bir vestiyerimiz bulunuyor. Alt katta bir salonumuz, ayrı mutfağımız, bir de merdiven altında değerlendirilmiş bir WC ve lavabo alanımız bulunuyor. Onun görüntüleri bir alalım isterseniz, değil mi? Şöyle lavabomuz, klozetisi bulunan, çamaşır gideri, havalandırması bulunan alt kattaki merdiven altı WC'si. Seramikleri çok güzel değil mi görüntüsü? Bence çok güzel seramik kullanılmış Kütahya markası. Şimdi geldik buraya. 60'a 120 seramik zemin dedik. Ayrı mutfak dedik. Mutfağımızın görüntülerini şu an alıyoruz. Spot aydınlatması mevcut. Buzdolabı alanınız, set üstü ocak, davlumbaz bölümünüz, orada fırın, mikrodalganız, bulaşık makinesi yeriniz, lavabo üstünde bir de penceremiz bulunuyor. Bir de bahçeye çıkışı olan sürgülü kapımız var. Otomatik panjur sistemli doğalgaz tesisatı çekilmiş. Tam müstakil bir villa alanı. Burada çok ciddi bir pazarlık sizleri bekliyor bu villa alanında. Gayet güzel bir pazarlıkla karşılaşacaksınız. İsterseniz tekliflerinizi de ufaktan ufaktan yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada. Şimdi öyle gelelim değil mi? Salon görüntülerimizi almaya. Emsalleriyle aynı fiyat diyebiliriz. Ama burada ayrıcalık olarak sadece burada çok ciddi bir pazarlıkla karşılaşacaksınız. Bu da emsallerine göre daha uygun almış olacaksınız. Bu da bizim salonumuz. Büyüklüğü çok iyi değil mi?
Bence bir salon için büyüklüğü çok iyi. Burada klima çıkışlarımızın hepsi hazır. Ortak çıkışlı hepsi. Orada klimanızı kurabileceksiniz. Doğalgaz tesisatın hepsi çekilmiş. Otomatik panjur sistemli 60'a 120 seramik spot aydınlatmaları bulunan, burada TV bölümleri için duvarda çalışma yapılmış. TV'nizi takarsanız istediğiniz büyüklükte, istediğiniz konsepte, istediğiniz şekilde, istediğiniz konsepte bir oturma grubu buraya rahatlıkla yerleşecektir. Ekstradan yemek masası dahi dahil edebileceğiniz salonunuz var burada. Şimdi gelelim üste doğru gidelim değil mi? Böyle merdivenlerimizi yavaş yavaş çıkalım. Korkulu yapılmış merdivenlerimiz değil mi? Aydınlatılmış merdiven boşluğu, koridor boşluğu diyebilirsiniz. Üste doğru geldik. Şöyle üste geldik. Arkadaşımız buraya isterse geçsin. Görüntülerini alalım. Böyle aldık. İlk başta ne yapalım? Buradaki odamızı görelim. Buradakini görelim. Genel banyo görelim. Diğer odamızı görelim. Bu odamız parke zeminiyle Fransız balkonu var. Burada da bir balkonumuz bulunuyor arkadaşlar. Şimdi onu açmadık. İsterseniz açacağız. He? Diğer taraftan mı gidelim? Heh, diğer taraftan gideceğiz oraya da. Orayı da görelim. Burada parke zeminle klima çıkışlarımız bulunuyor. Elektrik tesisatları hepsi çekilmiş klimaların, herhangi bir şekilde elektrikçi çağırmaya bile gerek duymayacaksınız. Yatak başlarında aydınlatmalarımız, çift kişilik bir yatağınızı yerleştirin. Oraya gardırobunuzu yerleştirin. Rahatlıkla konseptlendirebileceğiniz bir oda alanı burası. 3+1 ayrı mutfaklı bir villa. Şuradaydı değil mi? Buradan geldik. Bu bizim evin banyolu oda alanımız. Görüntülerini aldık. Yatak başlıklarında aydınlatmamız var. Buraya gayet güzel bir çift kişilik yatak bazolarınızı yerleştirin. Karşıya ya da sol tarafa gardırobunuzu alın. Burada çok güzel bir balkonu var arkadaşlar. Balkonumuzun büyüklüğü çok iyi. Şöyle balkon görüntülerimizi alalım. Arkadaşımız da oraya geçsin. Şöyle balkon görüntülerini aldık değil mi? Gayet güzel. 60-120 seramikli korkuluğu bulunan havuz cepheye bakan gayet güzel bir balkonu var. Şimdi böyle gelelim ufaktan bir evin banyosunun görüntülerini de almaya. Şöyle geldik. Değil mi? Geniş bir duşakabinimiz var. Havalandırma penceresi, lavabosu, klozeti, 60-120 seramikleri. Seramikleri gayet güzel bence, göz cezbettiriyor. Ama şu gold duşakabin yerine farklı siyah ya da beyaz renk tonları tercih edilseydi çok daha iyi olurdu. Bence bunların modası artık geçti. Bu değiştirilmesi gerekiyor ya da talep ederiz, değiştirtiriz. O sorun değil. Duşakabin sonuçta değişebilecek bir durum. Şimdi geldik genel banyomuza. Bu arada dedik Aydın Efeler Mahallesi dedik değil mi? Lokasyon olarak denizde 1,5, şehir merkezine 700-750 metrelik mesafede. Lokasyonda çok güzel bir villa alanındayız bugün. Tanıtıyoruz. Tam müstakil 3+1 ayrı mutfaklı, fiyatında da çok güzel pazarlıkla karşılaşacaksınız. Dediğimiz gibi tekliflerinizi yorumlarda belirtin. Burada neresi? Havalandırma penceresi, duşakabinin büyüklüğü, klozetimiz, lavabo bölümümüz gayet geniş değil mi? Burada gayet geniş, güzel, kullanışlı bir genel banyonuz burası. Metrekare açısından baktığımızda çok iyi.
Şimdi gelelim son odamıza. Buradan da balkona çıkışı olan bir Fransız balkonu var. Ama onu açmayalım artık. Parke zeminle böyle spot yatak başlıklarında aydınlatmalarımız bulunuyor. Çift kişilik yatağınızı rahatlıkla yerleştirirsiniz. Sağ tarafa istediğiniz büyüklükte bir de gardırop alma seçeneğiniz, şansınız var. Dediğimiz gibi biz bu villayı beğendiğimiz için, bir de fiyat açısından güzel bir pazarlık olduğunu düşündüğümüz için, kaçmaması gerektiğini düşündüğümüz için biz bu villayı çektik. Siz de beğendiyseniz üstteki iletişim numarasından bizimle her zaman iletişime geçme seçeneğiniz ve şansınız mevcuttur. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.